Sevgili arkadaşlar, güvercin kümesimizi yeni dizayn edip güvercinlerimizi buraya nakledeli yaklaşık bir haftayı geçti. Belki 7-8 günde olmuş olabilir. İlk defa bugün güvercinlerimizin kapılarını açacağız ve yeni kümeslerine inşallah artık alışmışlardır, benimsemişlerdir. Önce şu kapıyı bir sabitleyelim. Bakın içeride yemleri, suları vardı. Şu şekilde bir güvercin kümesi dizayn etmiştik. Burada hafiften böyle bir kavga gürültü durumları da var gibi sanki böyle. Evet, bakın artık oraya iki tane yumurta yaptılar. Oraya yeni bir yuva. Şu önceden zaten tenekenin içerisinde diğer kümeste yatıyordu. Tenekeyi böyle komple getirince kalkmadı yerinden. Çok şükür onu kurtardık ama şu diğer yumurtaya yatanlar yumurtadan kalkmışlardı. Şimdi artık yeni bir yuva yaptılar ve yumurta yapıp başladılar faaliyetlere. Demek ki artık burayı yuva olarak benimsemişler. Yumurta da yapıp böyle başladıklarına göre faaliyete inşallah diğerleri de burayı benimsemiştir. Şunu ben kaçak yakalamıştım. Dışarıdan yakaladım. Şu da az böyle kaçak özellikleri olan bir hayvan. Sık sık bizim kümeslerden gidiyor başka yerlere. Uzun günler boyunca gelmiyordu. Bunları ilk defa kapılarını açıyorum. Dışarıya çıkaracağız. Çıkmalarına müsaade edeceğiz daha doğrusu. Bakın şöyle, hatta sularını bile o zaman yenilemiştim ama kendi kendine sular kötü olmuş. Onları olmazsa yenileyelim. Buraya bir yem atayım ben. Hayvanların dışarıya çıkmasını sağlayayım. Yem de getirdik. Şöyle biraz yere yem saçalım. Bili bili bili. Gelin bakın çocuklar, gel. Gel hadi. Gel, artık hapislik süreci bitti. Kümesinizi benimsemişseniz artık bir daha sizin kapınızı kapatmayacağım. Hadi bakalım. Gelin çocuklar. Kişkişler. Cikcikler. Hadi bakalım. Gel çocuğum, ben şimdi dışarıya çıkıyorum. Buraya çıkabilirsiniz artık. Kapı açık. Arkadaşlar bakın şöyle bir 5 dakika falan geçmişti aradan. Hayvanlarımız dışarıya çıkmaya başladılar. Hatta bir tanesi bakın eski yerlerine gitmiş. Önceden güvercinlerimiz oradaki kümeste, oradaki kümeste ve şu kümeste bulunuyordu. Parçalı parçalı böyle 2-3 tanesi bir yerde, 2-3 tanesi bir yerde. Şimdi yeni bir düzenleme yapıyoruz. Burayı da şimdi toparlayacağız, düzenleyeceğiz. Bu hayvanlarımız önceden bu kümesimizdeydi. Onları buraya aldık. Güvercinleri de buraya naklettik. Çünkü oradaki kümeslere yılan gelebiliyor.
Güvercinler de ebat olarak küçük olduğundan dolayı yılan zarar verebilir ama işte horozdur, tavuktur. Bunlara çok fazla zarar veremez yılan. Bir tane güvercin yavrusunu yemişti oradaki kümese girerek. Şuradaki kümeste de birkaç sefer güvercin yavrusu ve yumurtası kaybolmuştu. Demek ki ya kediler yaptı ya da yılanlar yaptı diye tahmin ediyoruz. Onun için burası savunmasızdı onlar için. Artık yüksek güvenlikli diyebileceğimiz bu kümese bunları nakletmiştik. İşte ilk defa dışarıya çıktılar ve yavaş yavaş etrafı da görmeye başladılar. Çocuklar, artık burası sizin yeni yeriniz. Tamam mı? Şu iç kapı sürekli açık olacak. Oradan dışarıya gider gezer gelirsiniz. İçeri girer yerinize yatarsınız. Ben şu suları bir taşıyayım. Bunlara su banyosu imkanı da sunalım. Bakın arkadaşlar, oraya çıktılar güvercinler. Orada da bizim üzüm asmamızın yeni çıkan yapraklarını yiyorlar. Herhalde o üzüm asmasını hiç böyle yaprak bırakmayacaklar. Nasıl yaparız onları bilmiyorum vallahi. Neyse bakalım, onlar biraz hırsızlık yapa dursun. Biz kümesimize bakalım. Kümeste bakın, kimisi buralarda geziyor, kimisi içeride, kimisi de yavaş yavaş etrafa, coğrafyaya çıkmaya başladı. Bugün bunların ilk teneffüsleri yeni kümeslerindeki. Sevgili arkadaşlar, aradan bir 5-6 saat falan geçti. Bu süre içerisinde güvercinler sağda solda gezdiler. Bakın, kimisi oralarda takılıyor, kimisi de burada gezinme alanında takılıyorlar. Bakalım bakalım içerideki vaziyetler ne alemde. Şöyle ürkütmeden girelim. Çocuklar. Sakin çocuk, sakin. Evet. Bir tanesi fırladı gitti. Orada kuluçkaya yatan devam ediyor. Bakın bir tanesi daha buraya yumurta yapmış. Çok güzel. Burada büyük yavru var. Oo maşallah. Bunlar da iki tane yumurta yapmışlar buraya. Şuradaki ne olmuş? Heh, oradakiler de devam ediyor. Tamam. Artık bundan sonra çocuklar, buralar sizin. Tamam mı? Burada kimse var mı? Yok. Tamam. Çocuklarım. Sen niye kalktın yumurtadan? Geç bakayım içeri geç. Geç, yumurtalar soğumasın.
Sorumsuzluk yapma. Böyle bağıracağım, öteceğim diye bazen sorumsuzluk yapıyor bu. Biraz da kavgacı, diğerleriyle kavga ediyor. Evet. Çok güzel. Artık bundan sonra bunlar güvenlikli bir ortamda varlıklarını sürdürecekler Allah'ın izniyle. Evet sevgili arkadaşlar, bu videomuzda sizlere geçtiğimiz hafta taşımış olduğumuz güvercin kümesini gösterdik ve ilk defa teneffüse çıkmalarını seyrettik. Hareketlerini de kontrol ettim. Arada bir eski kümeslerine gidip bakıyorlar. Burası neresiydi ya, burası sanki bizim eski yerler miydi falan diye böyle baktıkları oluyor. Ben de arada bir kovalıyorum. Ama daha çok böyle bu yerde, yani yeni yerlerinde vakit geçirdiklerini gözlemledim. O videonun başında size söylediğim o iki tane kaçaktan haber yok. Onlar kapıyı açar açmaz kısa bir süre sonra uçtular gittiler ve hala da gelmiş değiller. Ha, gelmiş. Bir tanesi gelmiş. Bakalım bizim beyazlı olan henüz piyasada yok. Belki o da gelir akşama doğru falan. Neyse, sağlık olsun. Onun geleceğini biliyorum yani. Birkaç gün gitse bile bir yerlere sonra dönüp dolaşıp geliyor. Evet. Vaziyet böyleydi. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.